Evet, 17 Ocak 2025 Mehmet Kerem'le hemen anaokulunun yanındaki parktayız. Seyircilerimiz de var. 3 tane seyircimiz de var. Bir tane Benfica taraftarı, bir tane Galatasaray taraftarı. Evet. Şimdi oradan değil, şu yuvarlakların içinden geçireceğiz. Tamam mı?
Ben şuralardan da geçebilirim.
Nereden? Hadi. Evet, cuma namazından çıktık, buraya geldik. Bir şeyler aldık orada şeyde, bankta. Mehmet Kerem geri git. Geri git. Mehmet Kerem şut çekeceğim, geri git. Evet, Mehmet Kerem'in anaokulunun yanındaki park. Evet. Şimdi sıra bana geldi. Olmadı, dur.
Ne kadar? Kaç tane?
He? Bakalım, belli olmaz o. Evet. Yaşlanmışız. Evet, greyfurtlar. Greyfurt mudur, portakal mıdır, nedir? Onları da çekelim. Sen buraya gelme, burası biraz çamur gibi. He?
Ben yukarı çıktım.
Tamam.
6 tane aldım. Ben 6 tane.
Islaktır, dikkat. Aşağısı ıslak, kayma oradan. Orada su var. Ve oynayalım. Evet. Kerem Aktürkoğlu geldi. Topu bu halkalardan geçireceğiz. Kerem Aktürkoğlu. Evet, ben geçirdim. Hadi bakalım, sıra sende. Nişan al. Yavaş at ama. Evet. Kerem Aktürkoğlu geçiremedi. Evet. Mehmet Kerem Arı var burada. Dur. Ayağımdaki ayakkabılar odun gibi. Top da biraz hafiften yamuk. Ama bunlar mazeret değil tabi.
Ben atayım mı?
E sen de at bakalım cici kız. Hadi. Olmadı.
Olmadı.
Tamam, al bir tane, bir kere daha at. Hadi. Olmadı evet. Ha oğlum. Tamam, buradan kayma, burada su birikintisi var Mehmet Kerem.